Hepiniz hoş geldiniz. Yine coşuyoruz arkadaşlar. Türk gücümüzün tam 11. bölümündeyiz ve arkadaşlar coins bütçemiz akıyor akıyor. İnanılmazsınız gerçekten. Şu an ekranda gördüğünüz kadar bütçemiz vardı ve arkadaşlar biliyorsunuz ki her 150 beğeniye 1 milyon coins geliyor bize. 300 beğeniye 2 milyon, 1500 beğeniye 10 milyon, 3000 beğeniye de 20 milyon. Ve böyle böyle artıyor. Yani 150 beğeni geldikçe bana 1 milyon geliyor ve bu videolarda o kadar çok like geliyor ki bayağı bir coşturuyorsunuz ve bu sebeple de senin attığın like bir like değil kanka, herkes like attığı için senin bir like'ın bazen 3000 5000 beğeni bile yapabiliyor. O yüzden özellikle Türkgücü videolarında ben like atsam ne olacak ki deme, like'ını at. Çünkü neler neler oluyor, hesap coşuyor. 2500 beğeni gelmiş son bölüme ve bu sayede arkadaşlar ekranda şu ana kadar tarihimizin en yüksek coins bütçesine ulaştık. Gerçekten inanılmaz bir bütçedeyiz ve bugün bunların hepsi yine bitmeyecek. Belki bir sonraki bölümde topluca 50-60 milyon harcarız yani, bilmiyorum ama bu bütçe duruyor. Ve bu sebeple de arkadaşlar sizler bu videoya da yardırın. Diğer bölüme ya yavaş yavaş 100'e doğru çıkartıp bir bölümde 100 milyon harcadığımızı düşünsenize, yemin ediyorum coşarız ha. Baya güzel olur, o yüzden herkes like'ını atsın yine arkadaşlar. Baya baya coşuyoruz. Ve eğer hala bu kanala abone değilseniz ve FIFA Mobile oynuyorsanız bu kanala bence abone olun. Çünkü bu kanal sizin için var. Arkadaşlar kadronun güzelliğine bakar mısınız? Bakın yine milyonlarca abone gelmeye devam ediyor. O yüzden sen de abone olmayı unutma eğer bu oyunu oynuyorsan. Çünkü bu oyunla ilgili her şeyi yapıyorum ben. Ve yani kadronun güzelliğine bakın. Şimdi sizlere bir gol krallığını da göstereceğim. Bir gol krallığına da bakalım. Gol krallığını da inceleyelim. Sonra transferlerimize başlayalım. Bugün çok nostaljik, çok güzel transferlerimiz var. Çok özel bir bölüm bugün aslında. Hemen önce bir gol krallığımıza bakalım. Football Team Game oyununda sizlere sürekli gelişimimden bahsedeceğimi söylemiştim ve arkadaşlar hesabım şu anlık bu şekilde ve karakterime bakalım bir. Karakterim de görmüş olduğunuz gibi 47 overall'a yükseldi ve gerçekten çok güzel görünüyor. Aynı zamanda da arkadaşlar antrenman görmüş olduğunuz gibi burada ofansif ve oyun kurucu antrenmanları yapıyorum. Şehre geldiğimizde de arkadaşlar buraya zaten sizlerin katılımını bekliyorum. Sizler kulübe geldikçe, takıma geldikçe baya güzel şeyler yapacağız. Hatta siz bu videoyu izlerken bizim kulübümüz oluşmuş da olabilir. Kulübümüz şu anlık bu şekilde. Haftayadan itibaren videolarda buralar full olacak. Hepinizi bekliyorum. Açıklamada zaten linki var oyunun. Bir tane Enchanter Pack açmak istiyorum sizlerle beraber arkadaşlar bu bölümde. Satın aldığımız Enchanter paketini açıyoruz arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte anahtarımızı kullanarak bakalım ne gelecek. İlk defa paket açıyoruz bu oyunda ve 3000, 6000 mi? 6000 Golden Ball. Of, gerçekten çok iyi arkadaşlar. Benim linkim bayağı da bir şey verecek ve buradan da İspanya forması çıkardık. Bunları bir şekilde ayarlayacağız arkadaşlar. Çok güzel bir düzene sokacağız her şeyi. Ve açıklamadaki linkten oyuna katılabilirsiniz. Gol krallığında son durumumuz en son böyle arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Gezal 7 maçta 2 golü var. Muleka'nın 1 maçta 2 golü var. Rossi'nin 2 maçta 1 golü var. Crespo sadece 1 maç oynadı, hala 2 golü var. Dele Alli 9 tane maça çıkmış ama yarısı yedekten girme ama sadece bir gol atmış.
Joao Pedro gol kralımız 6 golle. Onun yanında da Hagi ile Icardi bayağı iyi durumda arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim size Hagi ile Icardi'yi. Gerçekten inanılmaz durumdalar. Enner Valencia da geçen bölüm gelmişti. Bir maçta bir golünü attı. Gerçekten inanılmaz performanslar, inanılmaz güzel bir yarış. Icardi, Hagi, Pedro arasında çok güzel bir yarış var. Ve daha buraya birileri girecek. Yani Icardi yeni geldi bakın ve bir anda girdi oraya. Gerçekten çok heyecanlı oluyor bu gol krallığı. Siz kimi tutuyorsunuz, kimi destekliyorsunuz Türk gücünde gol krallığında yorumlara yazın. Hemen o zaman arkadaşlar videomuza kadromuzdan devam edelim. Transferlerimize başlayalım. Arkadaşlar bugün gerçekten inanılmaz transferlerimiz var. Yani mükemmel oyuncular alacağız. İlk olarak ana sayfaya geliyoruz. Bir Galatasaray, bir de Fenerbahçe efsanesi alıyoruz bugün sizlerle beraber. Pazarımıza geldik. Arama kısmına geliyoruz ve buraya Harry Kewell yazacağız. Kewell abi yükseltebildiğim kadar da yükselteceğim ama ne kadar yükseltebilirim orasını tam bilmiyorum. Ama ben bir Harry Kewell almak istiyorum. Gerçekten Galatasaray'ın çok önemli efsane oyuncusu. Yıllar önce mükemmel oynuyordu ve oyundaki özellikleri de gerçekten çok güzel duruyor. Burada Leeds oyuncusu olarak gözüküyor ama Galatasaray'da da uzun bir süre oynadı. Yani hatırı sayılır derecede oynadı ve Galatasaraylıların hatırlayacağını, çok seveceğini de biliyorum. Harry Kewell ilk transferimiz. Gerçekten çok iyi bir yıldızdı ki zaten arkadaşlar EA Sports'ta oyuna getirmiş. Alex de Souza hala gelmiyor ama kimler kimler geliyor. Gerçekten görüyorsunuz. Ben Kewell'ı buraya alacağım şimdilik arkadaşlar. Harry Kewell yazıyorum buraya. Ve Harry Kewell bu arada geldiği gibi de Harry Kewell'ı 90 rating yapacağız. Gerçekten harika olacak. Bugünkü transferler bayağı dehşet ya. Tabi bugün diziliş değişikliğine de gidebiliriz bu arada arkadaşlar. Diziliş değişikliğine gitmemiz gerekirse direkt gideceğim. Çünkü Anholt sol bek, sonuçta bir sol bek çıkartıp sol kanat aldık. Zaten sol kanat beke koyduk. Hani ikisine de uygun bir mevki ama yine de daha iyi bir şekilde ayarlayabilirdik. Şimdi ben bir Kewell'ı koyacağım. Abi çok heyecanlıyım ya şu an. Harry Kewell geldi. 90 rating arkadaşlar. İnanılmaz. Uf, fena görünüyor gerçekten. Şimdi çok efsanevi bir transfer daha yapacağız. Tabii onu da söyleyeyim. Ama bu kartta çok güzel duruyor. Bayağı güzel duruyor. Becerilerden de Kewell'ı yükseltmek istiyorum. Niye o kadar düşük Kewell'ın abi becerisi? Aa, gerçi şeyden dolayı o düşük büyük ihtimalle. Yani mevkisinden dolayı çok düşük kaldı. Ama arkadaşlar ben coinsleri yardırıyorum. Bu arada Kewell'a sadece 200.000 coins verdik. Ve Kewell sonrası bütçemiz şu anda ekranlara geliyor arkadaşlar. Hemen Kewell sonrası bütçemiz ekranlara gelsin. Evet, ekranlarda yani çok düşmedi zaten, hala bayağı bir bütçemiz var. Bugün bütçemiz dolu arkadaşlar, sınırsız yani. Ve şimdi Fenerbahçe'nin efsanevi futbolcusu, gerçekten çok efsanevi bir futbolcu. Gerçekten felaket, inanılmaz iyi futbolcu. Pazarımıza geliyoruz ve çok güzel bir nostaljiyle Dirk Kuyt arkadaşlar. Fenerbahçe'nin efsanevi ismi Kuyt Geliyor. Evet. Abi inanılmaz. 161 bin coins'te bu. 200 bin de bu azaltacak bütçeyi ama abi Dirk Kuyt'ın da oyuna gelmesi inanılmaz güzel olmamış mı? Özleyenler bir like atsın ya. Harry Kewell'ı da özleyenler, Kuyt'ı da özleyenler. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray, Trabzon fark etmez. Bakalım kaç kişi özlemiş. Coins için değil ha. Gerçekten özlediğiniz için like atın özleyenler. Şu an hala like atmadıysanız eğer. Yani gerçekten çok merak ediyorum kimlerin özlediğini ama özellikle Kuyt özelinde Fenerbahçeliler, Kewell özelinde de Galatasaraylılar bayağı bir yükselmiştir bu olaya diye düşünüyorum. Ve arkadaşlar Dirk Kuyt'ı da Ferdi Kadıoğlu yerine alacağım. Kuyt'ı da direkt 90 yan yapmak istiyorum çünkü. Buraya da Kuyt yazıyorum. Ya gerçekten arkadaşlar inanılmaz ya. Bu da sağ kanat zaten. Çok uyumlu oldu. Çok güzel oldu bizim için. Oyuncularımıza da geliyoruz. Ve buradan Ferdi Kadıoğlu'ndan da aktarımını yapacağım. Bayağı iyi oyuncular çıkardık bu arada. Van Aanholt ve Ferdi bizim Türk gücünde bayağı iyi gidiyorlardı. Ama bir arkadaşlar yani Dirk Kuyt'ı da yani gelmiş oyuna almama gibi bir şansım yoktu benim. Gerçekten çok güzel. Efsanevi ikon kartı olarak alıyorum zaten bu oyuncuları. Ve Kuyt da arkadaşlar şu anda inanılmaz güzel görüntüsüyle karşımızda. Her şey 20 yükseldi. İnanılmaz bir şekilde coştu. Vallahi manyak oldu arkadaşlar gerçekten. Yani diziliş değiştirirsem Kuyt'la Kewell'ı ön tarafta oynatabilme şansım var. Evet. Ama istemiyorum da bir yandan. Bir de yedek kulübümüzde 3 oyuncunun Dele Alli yerine, ya Dele Alli olsun da Traore yerine şey alalım arkadaşlar. Van Aanholt'u alalım. Çünkü Van Aanholt'un reytingi daha yüksek Traore'den. Aslında Dele Alli'yi de çıkarsak reytingimiz de yükselir. Ben en az 110 reytingle başlamak istiyorum bölüme. O yüzden ona da ayar çekeceğim. Zaten daha transfer yapabiliriz. Ben bazı oyunculara bakmak istiyorum. Şimdi bakalım başka kimi transfer edebiliriz? Pazarımıza bir geliyoruz arkadaşlar ve direkt arama kısmına bu sefer Süper Lig yapacağım. Süper Lig'deki en iyi oyunculara bir bakacağız. Bütçemiz çok fazla var. Bu arada şu anki bütçemizde bir ekranlara gelsin hemen. Yani ne kadar bütçemizin kaldığı ekranlara şöyle bir güzelce yansısın istiyorum. Ve sadece 200 bin daha düştü zaten. Bütçemiz bu yani. Diğer bölüme de sarkacak bu, bayağı bir coşturacak bizi. Şimdi şöyle kadroyu yükseltebilecek inanılmaz transferler istiyorum. Bizim hesapta Gbamin varsa eğer ben Gbamin almak istiyorum. Burada Alioski'nin de çok inanılmaz güzel bir kartı var aslında. Alioski'nin bu kartını da transfer edebiliriz ama zaten Fenerbahçe ve Galatasaray'dan transferlerimizi yaptığımız için ben şu anda aslında bir Gbamin transferi çok güzel olabilir. Şöyle bir Beşiktaş'tan da güzel bir oyuncu bakıyorum ama yok gibi. Gbamin benim elimde zaten varsa kadroya direkt Gbamin alabiliriz. Evet, Gbamin zaten elimizde var arkadaşlar ve reytingimizi de yükseltir bir tık da olsa diye düşünüyorum. Hatta şöyle yapacağım arkadaşlar. Biraz daha defansif bir hamle yapıp ben buraya Gbamin almak istiyorum. Gba yazıyorum buraya. Mertens tabi yedek kulübesinde olacak ve oyuna kesin gireceğini düşünüyorum. Mertens'i kesin alırım oyuna diye düşünüyorum. Ama diziliş böyle olsun ve aynı zamanda ben bir de yani ön tarafa da atmak istiyorum bu oyuncuları. 4-2-4 yapsak ama yine de sıkıntı. Hagi ya da yani Hacı'yı oynatırız. Gbamin'i oynatamayız. Dörtlü defans yaparsak Bu sefer Alioski'yi falan almamız gerekecek. Ben bu dizilişle, bu kadroyla çıkacağım. Kanatlardan akabildiğimiz kadar da akacağız arkadaşlar. Oyuncularda varsa o yürek yardırırlar ve bu transferler de bugün bizi coşturabilir. Ben inanıyorum, güveniyorum herkese. Şimdi Mertens'ten de arkadaşlar bir Gbamin'e aktarım yapalım. Hemen Gbamin'e geliyoruz. 132 puan da Gbamin'e verdik ve 98 reytinglik bir Gbamin de yaptık arkadaşlar. Trabzonspor'dan da oyuncumuz olsun da istedim aynı zamanda. Mertens'i de yedek kulübesine alacağım. Yani Dele Alli'yi çıkarsak sanki yedek kulübesinden daha iyi gibi arkadaşlar. Reytingi ben 110 olmasını dediğim gibi istiyorum. Bu sebeple de ben buraya Mertens'i almak istiyorum arkadaşlar. Hemen buraya da bir Mert'e yazıyoruz. Mertens'i de buraya yerleştiriyoruz arkadaşlar. Ve 110 gen 100 kimyalık mükemmel bir takımımız oldu. Rozier, Romain Saiss, Atiba, Attila Szalai, Kuyt, Enner Valencia, Harry Kewell, Hagi, Icardi, Muslera ve Gbamin. 3 Fenerbahçe, 3 Beşiktaş, 4 Galatasaray ve 1 Trabzonsporlu mükemmel bir takım oldu. Ve bakalım neler olacak, neler yaşayacağız. Gerçekten çok heyecanlıyım. Mükemmel bir maç olacağını düşünüyorum. Ve bütçemiz de zaten ekranlara geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz bütçemizi de. Gbamin'i de zaten bedava aldığımız için bayağı bir bütçemiz kaldı. Like'larla o bütçeyi coşturun. Sıradaki bölüm 50-60 milyon bile harcayabiliriz. Benden söylemesi yani. Bayağı bir coşabiliriz arkadaşlar. Bakalım Kewell'la Kuyt kendini gol krallığında bir yerlere sokabilecek mi? Bir yerlere koyabilecek mi? Bunu da göreceğiz. Hemen o zaman şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte ana sayfamıza geliyoruz. Ve Division Rivals'tan teke tekimizi oynayacağız. Hadi abi galibiyet. Gol krallığındaki güzel yarışın devam etmesini istiyorum. Elimizden geleni yapacağız. Şöyle bir gece stadı seçmek istiyorum. Hangisinde gece varsa. Ya bunda da var. Sanderson Park'ta gece modunda oynayalım bakalım. Bakalım nasıl bir rakip gelecek ve neler yaşayacağız arkadaşlar. Hep birlikte göreceğiz. Güzel bir galibiyet almak istiyorum sadece. Ve Kuyt'la Kewell'dan da şov bekliyorum. Gerçekten bugünün kahramanlarından şov bekliyorum. Bu arada bayağı bir hastayım arkadaşlar. Belli olduysa kusura bakmayın ama yapabileceğim bir şey yok. Ben olabildiğince belli etmemeye çalıştım. Bu arada Türkgücü logolarını falan da alacağız ama bakalım neler olacak. Yani oralarını da göreceğiz. Hadi bakalım abi. Rakibin kadrosuyla bizim kadrolar bir gelsin bakalım. Şu an oyuncular sahaya giriyor ve uf arkadaşlar. Yani iyi oyuncuları var ama düşük reytingleri var. Gerçekten bizim kadro içinden geçer gibime geliyor benim. Bakalım neler yaşayacağız. Hep birlikte göreceğiz. Neredeyse 0 coins harcayarak bakalım neler yapacağız. Haydi başlayalım bakalım neler olacak göreceğiz. Atilla abi gol yiyeceğim sandım. Salah'ı karşılayamadı çünkü bir an. Yani ucuz atlattık. Oo yapma Muslera. Arkadaşlar korkudan öleceğim. Rakip nasıl geliyor ya? Geliyorlar yine. Kaleci Muslera. Hadi. Hadi Muslera be arkadaşlar.
Arkadaşlar 1-0 geriye düştük. Yani oyuncu da silmek istemiyorum. Uzun zamandır kaybetmiyorduk da iyi de gidiyorduk. Oyuncu silme aklımın ucundan bile geçmiyor yani ne zamandır. Bakalım neler yaşayacağız bilmiyorum ama şimdi Kuyt. Dirk Kuyt. Kuyt mükemmel bir çalım. Dirk Kuyt neler yaptın? Dirk Kuyt. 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 Kuyt geçti yine. Kuyt. Dirk Kuyt. Az farkla dışarıda nasıl kaçar? Nasıl kaçar bu Allah'ım? Neler yaptı Kuyt? Rakibin içinden geçti. Çok önemli bir anda çok güzel bir gol gelebilirdi. Son anda kaçan bir gol. Şimdi Sayıs müthiş kaptı. Atiba Hutchinson. Atiba verdi pası Hagi. Hagi Icardi önünde, Atiba önünde, Valencia önünde. Valencia şimdi. Enner Valencia. Enner Valencia. Çekti topu çok iyi. Enner Valencia. Hagi. Hagi. Hagi vuramadı. Kuyt. Kuyt. Dirk Kuyt. Dirk Kuyt atıyor golü. Ben buradayım diyor. Ben geldim diyor. Nasıl benzemiş, mükemmel görünüyor. İnanılmaz bir gol. Çok güzel bir anda, tam olması gerektiği yerde, ilk yarı bitmeden çok önemli bir anda müthiş bir gol. Beni forvete koymana gerek yok dedi ve mükemmel golünü attı ve 1-1 yakaladık. İkinci yarıda da arkadaşlar Kuyt'ı ben yani şöyle ön tarafa almak istiyorum. Şöyle ileri biraz daha alalım. Şuraya da Anholt'u almak istiyorum. Ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Nasıl değişiklikler yapabiliriz ya? Mertens'i oyuna alabilirim ama nereye alacağım bilmiyorum. Şu an bir değişiklik yapmak istemiyorum başka. Gbamin şimdi. Harry Kewell Kuyt hak etti ya. Gbamin. Atiba kanat bek oynuyor Atiba. Gerçekten çok sıkıntılı hamleler yaptım ya. Çok büyük hatalar yaptım arkadaşlar. Yani orada o adam oynamamalı ya. Ben çok büyük hata yaptım. Kuyt'ı direkt santrafora alacağım. Bir dakika arkadaşlar. Mertens'i şuraya alacağım. Kuyt'ı da direkt santrafora alacağım. Böyle oynatmak istedim. Bakalım neler yapacağız bilmiyorum ama Kuyt daha da önde oynasa daha da iyi olur en azından. Bari Kuyt'ı golle burun buruna sokmak istiyorsak. Enner Valencia. Çünkü hak etti Kuyt ya bunu. Valencia. Kuyt. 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 Dirk Kuyt. Sen nesin? Sen şaka mısın abi? Arkadaşlar Kuyt şov var. Mükemmel bir gol. Valencia'nın pasa bak. Kuyt'ın gole bak. Tam bir santrafor beni kanat bekleri niye başlattın diyor bir de. Şimdi Icardi oyundan çıktı. Mertens girdi. İnanılmaz. Arkadaşlar bir kafa vuruşu, ben Kewell'ı da ön tarafa atmak istiyorum. Yani böyle oynatacağım. Şu an her şey çok karışabilir ama valla böyle oynatmayı... Lan oğlum Kewell'ı niye öne koymadık? Kewell'ı da ön tarafta oynatmak istiyorum dediğim gibi. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Kewell da ön tarafa gitsin diyorum. Oo arkadaşlar. Arkadaşlar yedik, bir tane daha yedik. Attıkça yiyoruz, attıkça yiyoruz. Harbi inanılmaz bir durum. Gerçekten. Umarım toparlarız durumu. Hadi Kuyt, hadi Kewell. Beraber ön tarafta şovunuzu yapın. Enner Valencia şimdi. Valencia, Kewell, Kuyt.
Kuyt. O arkadan bir müdahale ama çok güzel Mertens şimdi. Mertens. Mertens içeri orta. Kewell vur. Kewell! Harry Kewell! İnanılmaz bir video. Ya bu kadar olur mu? Olmaz ya. Bu kadar olur ya aslında. Gerçekten daha daha güzel olamazdı arkadaşlar. İnanılmaz. Dehşet. Müthiş. Bitti benim için video. Oyuncum silinebilir bugün ama. Yani gerçekten gerçekten yok artık ya. Ya öne kimi koysak attı. Herkes şov yaptı. Efsanevi transferlerin mükemmel şovu. Ya bu kadar iyi olamazdı arkadaşlar. Yani çok kaliteli bir maç oldu. Kuyt'ın ikinci golünü izlemek istiyorum bir. Gerçekten abi çok güzel bir gol oldu. Valencia'nın bu pasında çok önemli bir anda. Yani hep geriye düştük ama yenilmedik. Mücadelemizi sonuna kadar verdik. Ve Kuyt'la Kewell da bugün neden buraya transfer olduklarını gösterdiler. İnanılmaz oldu gerçekten. Her şey müthiş oldu. Ve arkadaşlar gerçekten çok çok iyi bir skor aldık. Çok çok güzel bir beraberlik bence. Ve şimdi çarka gideceğiz. Çarkı da çevireceğiz. 3 tane de joker hakkımız var. Ve çarktan gelen oyuncu da silinecek. Gol krallığında da inanılmaz bir duruma geldik arkadaşlar. Sol tarafa baktığımızda burada 7 maç 2 gollü Gezal vardı. Onu aklımızda tutuyoruz zaten. Ve Gezal tekrardan döndüğünde ekleyeceğiz. Ve bir maçta 2 golle Muleka vardı. Ve arkadaşlar Kuyt'la Kewell geldi buraya. Gerçekten inanılmaz güzel bir şekilde. Fenerbahçe logolarını da ekleriz zaten arkadaşlar şeylerine. Ve diğer tarafta zaten sadece maç sayısı artan oyuncular oldu. Icardi'nin, Valencia'nın, Hagi'nin maç sayısı arttı. Ve gol krallığı bu şekilde. Toplamda 13-14 tane gol atan oyuncu var. Burada 10 tane var ama zaten en fazla 2 gollü oyuncuları çıkardık yani buradaki görselden. Daha çok aktif oyuncular ve hani ya aktif oyuncular duruyor. Onun dışında da diğer oyuncular duruyor. Mesela Batshuayi, Gezal, Muleka da gol attı. Cenk Tosun da var ama onlar geldiğinde zaten tekrardan eklenecekler. Kaldıkları yerden devam edecekler. Şu anlık bu şekilde gerçekten çok güzel oldu gol krallığı. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Özellikle sol üst taraf bugünün kahramanları yani. Gerçekten süper oldu. İlk 11'deki oyunculara gireceğiz çarka. Bakalım. Şimdi Kuyt'ı Joker yapacağız. Kewell'ı Joker yapacağız. O yüzden Beşiktaş ve Galatasaray'dan başka Joker yapamıyoruz. Hacim, Icardi falan riskli yani. Berabere kalmak da sıkıntıydı. Bir de ben arkadaşlar Romain Saiss şu anda Dünya Kupası'nda en iyi durumda olan oyuncu olduğu için Beşiktaş'tan da Romain Saiss'ı yapacağım. Bakalım kim silinecek? Jokerlerimiz belli zaten. Hadi bakalım. Arkadaşlar geldik şimdi çarkımıza ve çarkımızı çevireceğiz. Yani Joker gelirse silmeyeceğiz. Beraberlik bize bakalım ne kadar katkı sağladı. Yani Kewell veya Kuyt gelirse de onlar kendilerini kurtarmış olacak zaten attıkları gollerle. Ama başka oyuncu da gidebilir vallahi bilmiyorum ama hep beraber çeviriyoruz bakalım. Çarkı çeviremiyorum, çevirdim. Bakalım kim gelecek? Joker gelsin ne olur ya. Şu kadroda özgür olmak istiyorum. Kimsenin silinmesini istemiyorum gerçekten. Ve arkadaşlar kim siliniyor? Atiba mı Gbamin mi? Gbamin silindi, geldiği gibi silindi Gbamin. Arkadaşlar. Yani Gbamin geldiği gibi gitti takımdan, silindi maalesef.
Gbamin kalsın istiyorsanız yorum ve beğeni atabilirsiniz. Ya beğeni değil de yorum, yorumların beğenilmesi. Yani 200 beğeniden fazla bir Gbamin yorumu görürsem veya 200'den fazla Gbamin yorumu görürsem yorumlarda silinmeyecek ama Gbamin'in bu kadar çok fan olduğunu düşünmüyorum. Yani Hagi olsa, Valencia olsa, Icardi olsa falan bence silinmeyebilirdi. Ama Gbamin'in zor olduğunu düşünüyorum. Yine de başarabilirseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yine de ben söylüyorum yani 200 tane Gbamin yorumu veya 200 beğenili bir Gbamin görürsem silinmeyecek, haberiniz olsun. Takımımıza geliyoruz ve bir daha gelememek şartıyla yani 200 yoruma falan bilmem neye kadar Gbamin'i çıkartıyoruz arkadaşlar buradan. Şimdilik bu hale tekrardan getirdik kadroyu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben gerçekten inanılmaz eğlendim. Like'larınızı falan atın. Coins konusunda coşalım, bombardıman yapalım. Zaten attığınız like'larla daha seri, daha hızlı bir şekilde Türkgücü bölümü gelecek. Hepinizi çok seviyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.